Şimdi Eylül beni seçtiğinde şeyle beraber Gizem'le bir konuşma yaptılar. Ayten ablayı seç dedi Gizem.
Evet, haftanın ikinci takım oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Yüksek bir enerjiyle geldiniz, gördük. Bugün de yine bir takım oyunu var. Bakalım bugünkü takım oyununda hangi takım başarılı olacak? Kırmızı puan alacak mı yoksa iki sıfır mı yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Başarılar dileriz size.
O kadar kolay geçemeyiz şefim. Bu sene bambaşka bir tarih yazıldı.
Allah Allah, ne oldu?
İki hafta üst üste kırmızı takım, ki genelde dezavantajlı olarak görülen kırmızı takım üç sıfır kazandı. Fakat Eylül'ün liderliğinde mavi takım artık biz buna izin vermeyeceğiz dedi. Yeter dedi. O yüzden şöyle size de moral vermek açısından güzel bir şekilde başlayalım. Önce ben söyleyeceğim, sonra siz tekrar edeceksiniz, tamam mı?
Tamam şefim.
MasterChef iki bin yirmi beşte
MasterChef iki bin yirmi beşte
iki hafta sonra
iki hafta sonra mavi takım nihayet
mavi takım nihayet ilk puanını aldı.
İlk puanını aldı.
Bravo.
Şefim bitmedi. Bir şey daha var. Ve ilk defa MasterChef iki bin yirmi beşte bir kaptan ilk potaya gitti. Değil mi Ayten'cim?
Evet.
Liderlik bende şefim.
Bunu da son etmeyelim istiyorsan.
İlk defa ilk oyunda bir kaptan eleme potaya görüyoruz yani.
Evet şefim. Her şeyin bir ilki vardır. ben de MasterChef iki bin
Sana düştü.
Ayten, neden?
yirmi beşte.
Neden? Neden Gidip de takıma beni potaya yollayın diyorsun?
neden?
Sen buraya kaç yıldır potaya gitmek için mi geldin? Bunun için mi geldin?
Hayır, gelmedim şefim.
Bu muydu isteği? Ben potaya gideyim miydi? Yıllardır çabalaman, telefonlarımızı aşındırman, ondan sonra sürekli gelip gitmen. Bu potaya gitmek için miydi?
Tabii ki hayır şefim.
Şefim geçen hafta ben beni gönderin demedim.
Ha zaten gönderiyorlar diyorsun.
Gönderdiler. <laughs> Şimdi e,
Kaptanı yine de yazardım de, deyip dememesi bana fark etmedi diyen var mı? Sen yazar mıydın her halükarda? Ama kaptanın bir etkisi olmadı.
Yazardım, niye?
Kaybetti eyvallah.
Kaybetti.
Çağatay?
Şefim şöyle bir açıklama yapayım. Ayten abla da bunun farkındadır. Bir düşüş var kendinde görüyor.
Evet.
Biz onun geriye böyle daha güçlü gelmesini istiyoruz. Çünkü Mehmet Şef'in de dediği gibi perde pilavı gecenin en iyi yemeğini yapabilecek potansiyelde gördüğümüz bir insan. Yapamadı. Ayrıyetten dün...
Ha önceki haftalara gidiyoruz artık.
Hayır şöyle kendisinde...
Şey de bitti yani bu hafta kaç oyun kaybettik
Perde pilav da yani.
Hayır şöyle.
falan da yok artık.
Şimdi ben Laz böreğinde burada bana deseler ki kimi rakip almak istemiyorsun?
Eyvallah.
Ayten ablayı almak istemem.
Eyvallah.
Korkarım ondan.
Beklenti yüksek ondan diyorsun.
Evet, beklenti yüksekti. Ama şu an potada biz onun geri çıkacağını da biliyoruz. İnanıyoruz ona da, o da kendine inanıyor. Kaybettiği için o da çok üzüldü. Biz de çok üzüldük. Çünkü ben net bir sayı görüyordum Ayten ablayı.
Kaptan bir şey demedi yani.
Şefim şimdi beş üç kaybettik e, arkadaşlarımızdan.
Evet.
Herkes birbirine soruyordu kimi yazalım diyerekten. E, ben de bir kaptan olarak dedim ki arkadaşlar beni de, hatta e, Özkan'la kim vardı yanında? Furkan vardı. Sadece ikisiyle konuştuk. Ben dedim ki sadece hadi madem kimse yok e beni yazın dedim. Aynen bu kelime. Eğer yalansa ikisi burada.
Yo doğru şey konuşuyorduk hani.
Ama ben geri
Gizem, Gizem de vardı.
Ne yapacağız?
kalanını da bana oy atacağını bilmiyordum açıkçası. Açık ve net yani herhangi bir şey söylemedim. Sadece Özkan'a ve Furkan'a söyledim.
Ya bana da söyledin.
Ama he?
Biz de oradaydık.
Giz, Gizem de vardı.
Bana da.
Gizem de vardı.
Ben de oradaydım.
Ama e, söylemişim o zaman şefim.
Kimi yazacağız? Ne yapacağız?
Beni beni. Beni yazın.
Yemin et.
Hı hı.
Gerçekten mi?
Vallahi. Ama hani e, şey anlamında söyledim açıkçası. E, beni yazacaklarını çok düşünmedim. Net söyleyeyim size. Hani ben buraya, evet sizin biraz önce söylediklerinizin hepsinin arkasındayım. Ben buraya elenmek için gelmedim. Burada ikinci haftada da potaya gitmek için de gelmedim. E, ben buraya bir amaç uğruna geldim. Evet, e, burada herkes bir amaç için geliyor. Ben buraya e, bir şeyleri başardığımı, bir şeylerin üstesinden geldiğimi e, tüm herkese göstermek için geldim. yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Yine duygusala bağlamayayım lütfen. Hayatımın inişi çıkışı oldu. Artısı eksisi oldu. Ama yine ayağa kalktım.
Bir alkış.
Sadece bir şey, e, şimdi Eylül beni seçtiğinde şeyle beraber Gizem'le bir konuşma yaptılar. Ayten ablayı seç dedi Gizem. Ben onu duydum ikinizin bakışmasından ve konuşmasından.
Oo.
Evet. Ee,
Nerede oldu bu konuşma?
Böyle bir şey söylemedim.
ben zaten hedef olduğumu biliyorum.
Nerede oldu bu konuşma?
Tam şuraya geldi Gizem, Eylül'e de e, hatta evet ondan önce Gizem'e de şey yapayım.
Kaptanlık seçiminden önce.
İşaretleri buydu. Beni hedef almışlardı. Açıkçası e, söylüyorum.
Hiç sıkıntı değil. Ben buraya alnımın teriyle geldim. Kaybetmiş olabiliriz. Şu ana kadar Türk mutfağını çok iyi bilen birisi olarak bugüne kadar istediğim, bu iki haftadır istediğim şeyi verememiş olabilirim. Ama ben e, elimin lezzetine, yaptığım işe güveniyorum. Sonuna kadar da başaracağıma inanıyorum. Çocukların hiçbirine de kırgın ya da küskün değilim. Onu açıkçasını söyleyeyim. Hepsini kendi evlatlarım gibi, kendi kızlarım gibi canı gönülden seviyorum. Ama bugün onlara bir tek bir şey söyledim. Siz bugün hayatınızda üçlü düellolardasınız. Bugün ne yapıp ne edeceksiniz ve kazanacaksınız.
Şimdi ondan önce şöyle bir şey var. Eylül böyle bir şey oldu mu? Yani bu bir isnat çünkü. Yani ben hedefim diyorsun. Eylül öyle mi oldu?
Ee, şefim Ayten ablayı seçtiğimde siz de zaten böyle bir soru sordunuz bana. Neden seçtiğime dair. Ee, ben herhangi bir hedef haline getirmek için seçmedim. Ayten abla da eğer ki e, çi börek yapabilmiş ve kaptan olmuş olsaydı yüzde doksan dokuz karşısına beni alacaktı zaten. Sen de bunu onayladın. Yani ben her, t- tabii ki alacaktı.
Öyle mi?
Yani bir kadın istiyordu.
Öyle mi Ayten?
İlk, ilk sorduğunuz haftalarda da karşıma...
Ama ben o anlamda e, kötü bir anlamda değildi. Ben mutlaka bir kadını seçecektim şefim.
Ben de kötü bir anlamda almadım. Ben de seni kötü bir anlamda almadım. Ben de senin mesleki tecrübene ve e, insan yönetimi konusunda ve insanları bir arada tutma konusunda sana oldukça güveniyorum. Yarın bir gün başka bir takım oyunu olur. Ben senin altında ekip olarak da çalışırım.
Şimdi İrem, bak Gizem de burada. Gizem şu anda benim takımımda çok başarılı bir kadın. Onun arkasında asla bir şey yapmıyorum ama sizin e, işaretleştiğinizi...
İşte bunlar evde böyle kuruluyorlar.
Bence sen bu konuda Ayten'in yanında dur.
Öyle duracağım zaten abi. Öyle bir şey söylemedim çünkü.
Kimin yanında duracağım? O Eylül bunu düşünerek yaptı ama ben öyle düşünmüyorum.
Aslında biz başka bir konuda işaretleştik ama sen isim olarak Ayten olarak algılamışsındır.
Ha, benim bir işaret dili e, bilgim var. E, engelli ve konuşamayanlarla ilgili bir eğitimim var. Sizin işaret dilinden de anladığım bir şeydi.
Ya ben üzüldüm açıkçası bu şekilde düşündüğün için.